Merhabalar dostlar. 29 Kasım 2024 Cuma günü kapanışta iki tane hissemize tedbir kararı geldi. Bakalım hangi hisselere hangi tedbir kararı olarak ön plana çıkıyor. Şöyle bakalım. Özet bilgi zaten pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye yazmış. Hemen bakalım ilk hissemize. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında yeşil arkadaşlar. Bakın yeşil payları 2 Aralık 2024 tarihinden 31 Aralık 2024 tarihinin işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diye arkadaşlar. Kısa ve özet bilgi yeşil arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatalım. Tavan kapatmıştı yanlış hatırlamıyorsam. İkinci hissemiz yine arkadaşlar saat bu sefer 18.38'de gelen biraz daha ağır olan bir tedbir kararı. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Hemen habere bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında İhlas Gazete payları 2 Aralık 2024 tarihi işlemlerden 31 Aralık 2024 tarihli işlemlere kadar brüt takas uygulanacaktır. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirlerde yani kredi işlem yasağı da arkadaşlar brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca uygulanıp devam edecektir diyor. Yani hem brüt takas arkadaşlar ve daha önce devam eden kredi işlem yasağı tedbirde devam edecek İhlas Gazete hisseleri arkadaşlar. Bakın İHGZT. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.